Selam. Sistemin varlığını nasıl anladım? Ben yaklaşık ömrüm boyunca hep sorgulayan bir e, kafa yapısına sahiptim herhalde. Mesela e, bir örnek vereyim size, gülersiniz. E, babama e, bu arada e, hem imamdı hem sonra hacı oldu. E, on on iki yaşları arasında galiba, emin değilim. E, şu soruyu sormuştum. Hep Allah'tan korkun diyorsunuz. Diyorsun baba. E, neden? Allah'ı sevemez miyiz? E, tabii e, bu olay biraz daha uzadı ve bir, bir ton dayak yedim <laughs> ama olsun. E, rahmetli e, bu açıdan bakabiliyordu dünyaya. Onu o yüzden suçlayamam. Zaten e, genel manada sorguluyorsan, belirli şeyleri anlıyorsan, e, insanların yaptıklarını sorgulamaktan e, vazgeçiyorsun. Bunlar böyle işte, yapılacak bir şey yok diyorsun. Ve e, sorgulama sürecim o zaman başladı. Yani işte önce dinden başladım, sonra sosyal yapıyı, sonra kültürü, sonra işte eğitim sistemini, sonra bilmem neyi falan filan derken e, tabii ta, daha spesifik oldu. E, ve benim e, kimisi uyuşturucuya kaçar, kimisi kumar, e, kimisi işte bilmem ne mevzularına. Bu kaçışlardan benim kaçışım bu mevzu oldu. Yani araştırıyorum, öğreniyorum ve kana, kanaate vardıktan sonra o mevzu benim için bitmiş oluyor. Yani araştırmak isteyen insanlar olursa grubuma gelin, size konu başlıkları vereyim. Ee, kendiniz araştıracaksınız ama. Yani okuyacaksınız kardeşim. Yani içinizden böyle bir his gelecek. Ben bu, bu konuyu bilmek istiyorum deyip araştırmaya başlayacaksınız. Ve e, belirli bir fikriniz, bir kafanızda bir e, şablon oluşturduktan sonra olay bitmiştir. Bu şablonları oluştura oluştura sistemden yavaş yavaş çıktım ben. E, genel anlamda bir, bir şey fark ettim. Sanki, ya da bana öyle geliyor bilmiyorum. Bir şey, bunları, bütün bu olup bitenleri biri, birileri arkada kontrol ediyor. Ee, ve bu kontrol çok e, ilginç bir şekilde yapılıyor. Ve hep piyonlar kullanılıyor. Bakın mesela ilginç bir şey anlatayım. Gülün tekrar. Ee, hani bu e, gizli örgütler deniyor ya. E, herkesin bildiği gö- gizli örgüt nasıl <laughs> oluyor?
Mesela kraliyet ailelerin o bilmem kutsal kanları falan filan. Ee, bunları da kontrol eden bir yapı varmış gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Şimdi bu, bunlar çok derin konular. Yani ortada olan, herkesin gördüğü, e, öne sürülenler. Bu süper zenginler var ya, işte Gates'inden tut uzay çocuğuna kadar, işte Amazoncu falan filan. Bütün bunlar aslında öne sürülen piyonlarmış gibi geliyor. Nasıl devlet başkanlarını başa koyuyorlarsa. Ee, hani Rothschild'ler, Moçit, onlar da bana göre piyon. Sanki bunun arkasında bir şey varmış gibi. Uzaylıları falan karıştırmayın. Yani gerçekten gizli bir yapı var ve bu yapının bir tek amacı var, biliyor musunuz? Tabii bu benim inancım. Katılmayabilirsiniz. Ee, özbenliğini, insanların ruhunu, özünü, gerçek kendilerini, içindeki çocuğu ama bu sefer bilinçle, farkındalıkla ve bu bilgi birikimini kullanabilen bu içindeki çocuk e, kendini keşfetmesin diye. Bütün bu baskılar bu yüzden. Bütün bu para hareketlerini kontrolü, bilmem ne, bu teknolojiyi, bu eğitimi, bu e, sanayiyi, bu ıvırı zıvırı, bütün bunların bir el, biz bunu keşfetmeyelim diye. Çünkü gerçek potansiyelimiz, özümüz, gerçek kişiliğini bulan insan, e, düşünebilen, anlayabilen, hissedebilen, fark edebilen ve buna istinaden hayatını kendi kontrol altına alabilen insan onların hiçbir işine yaramaz mesela. Bu benim görüşüm. Ve arkada birileri bir şeyler yapıyor işte.